Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere günlük Y M Y'nize göre kısa, öz bir biçimde anlatmaya çalışacağım. Ne kadar geriye dönük alacaksınız? En az, en çok. Tabloyu bizim ekip arkadaşlarımızdan biri hazırlamıştır. Kamu İşçi Haberleri WhatsApp kanalının sahibidir kendisi. Buradan hazırladığı haberler ve, e, bu ödeme ile ilgili hesaplamasından dolayı teşekkürlerimi iletiyorum. Bir de arkadaşlar WhatsApp kanalına ben de yöneticiyim. Mutlaka, e, kanala gelmenizi öre-, öneririm. Çünkü, e, orada son dakika haberler, her şeyi, e, paylaşmaya özen gösteriyoruz, çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Şimdi geriye dönük ödemelere bakacağız sizlerle birlikte. Hesaplamasını, e, yaptı arkadaşlar. bin yüz kırk üç şu anki en düşük Y M Y bin yüz kırk üç T L idi. E, bu yükseldi ve geriye dönük ne kadar oluyor? En az yüz otuz bin yetmiş T L, en fazla ise yüz kırk yedi bin nokta dört yüz elli sekiz T L olacaktır. Şimdi en son çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi hepsini tek tek söyleyeyim. Onu en son söyleyeceğim. Şimdi bin üç yüz T L günlük ücret alan arkadaşların en az doksan sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuz T L, en fazlaysa bin yüz on altı nokta iki yüz yetmiş dört T L alacaktır. bin üç yüz yetmiş T L günlük Y M Y'si olan arkadaşlar bakın en az seksen beş bin alacaksınız. En fazlaysa yüz iki bin üç yüz yetmiş bir. bin dört yüz dokuz nokta otuz sekiz T L günlük Y M Y'si olan eski Y M Y'leri söylüyoruz. Şimdi kaf-, yenileri de söyleyip kafa karıştırmak istemiyoruz. Burada kısa ve net anlatmaya çalışıyoruz. bin dört yüz dokuz T L olan arkadaşlar en az yetmiş üç bin dokuz yüz altmış altı T L, en fazlaysa seksen yedi bin dört yüz kırk sekiz T L olacaktır. Bakın farkında mısınız? Yükseldikçe alacağınız geriye dönükler de azalıyor. Şimdi orada söyleyeceğim bunu. bin dört yüz on yedi günlük Y M Y'si olan arkadaşlar alacağı geriye dönük en az seksen dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki, en fazlaysa yüz sekiz nokta sıfır on bir T L alacaktır. En son bin dört yüz elli yedi T L alan arkadaşlar, günlük Y M Y'si olan arkadaşlar en az alacakları geriye dönük doksan bin üç yüz seksen dört, en fazla alacakları geriye dönükse yüz sekiz bin sekiz yüz on yapacaktır. Bakın uzaklaştırıyorum. Şimdi arkadaşlar burada, burada en düşük Y M Y görüyor musunuz? bin yüz kırk üç. En yüksek Y M Y bin dört yüz elli yedi. Yani Y M Y'niz ne kadar yüksekse alacağınız geriye dönük o kadar düşük oluyor. Ne kadar geri, e, günlük Y M Y'niz düşükse alacağınız geriye dönük de yüksek olacaktır. Tabii kaybımız da, e, büyük. Keşke önceden verilseydi bu geriye dönükler. E, yüzde yirmi yedi vergi diliminde hiçbir şey anlamış da olmuyoruz.
Lakin arkadaşlar e, durum bu şekilde, artık dönüş yolda yok. İmzalar başladı. Kurumların T İ S'lerle ilgili yani hepsini burada sırayla da paylaşacağım. Tüm e, kurumların toplu iş sözleşmelerini mutlaka kanala abone olup bildirim zilini açın. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum.